Merhabalar, bugün tam aklınızdaki laptopla tanışmanızı sağlayacağım. Asus R O G'nin okula dönüş web sitesi day one R O G nokta com'da ihtiyaçlarınızı seçiyorsunuz ve size tam uygun olan laptopu öneriyor. Üstelik bunu yaparken TUF Dash laptop kazanma şansınız var, dijital oyun pesi kazanma şansınız var ve herhangi bir satın alım yaparsanız burada size uygun olan laptopa dair bir okula dönüş kiti hediye ediyorlar. Böyle havalı bir çanta olsun, R O G termosu olsun vesaire. Şimdi diyelim benim kristal netliğinde görüntülere ihtiyacım var. Film izlemeyi seviyorum. Ee, okula götüreceğim, kampüse, yurda, her yere götüreceğim. Laptopu kolay taşıyabilmeyi istiyorum ve LoL oynayacağım için lagsız bağlantı istiyorum diyelim. Burada size en uygun olan özellikleri siz kendiniz seçebilirsiniz. Buna bastığımda site bana diyor ki sana en güzel R O G Flow Z on üç yakışır. Yanında tabii ki okul setinle beraber. Buradan bu laptopun ekstra özelliklerine, incelemelerine bakabiliyorum. Detaylarını görebiliyorum. Ağırlığı nasıl, kalınlığı nasıl, içinde hangi ekipmanlar var ve buradaki, e, Twitter veya Instagram entegrasyonlarıyla da az önce bahsettiğim hediyeleri kazanma şansını yakalayabiliyorum. Hı. Şimdi Day One R O G'nin bana önerdiği laptop Asus R O G Flow Z on üçü inceleyelim. Bu laptopu size daha önce de hızlıca tanıtmış ve klavyesini tık diye çıkarıp tablet gibi taşıyabilmenizden ve mobil G P U'sundan bahsetmiştim. Bugün biraz daha özelliklerine gireceğiz. Bu tablet laptopta on ikinci nesil Intel Core i dokuz işlemci bulunuyor ki bildiğiniz üzere çok kuvvetli bir işlemci. Yanında da işlemcinin hakkını verecek Nvidia GeForce R T X üç bin elli Ti laptop ekran kartı bulunuyor. Eğer ben daha da fazla güç istiyorum diyorsanız mobil G P U takabiliyorsunuz ve Nvidia GeForce R T X üç bin seksene yükseltiyorsunuz. Ayrıca bu mobil G P U'da ihtiyaç duyabileceğiniz tonla farklı port da bulunuyor. Tablet formundaykense zaten pek port ihtiyacınız olmuyor, zira kablosuz Xbox kontrolörünüzü kullanarak oyunlarda rahatça akabiliyorsunuz. Laptopun kendisi bir nokta bir kilogram ağırlığında. Eğer mobil G P U da yanımda taşımak istiyorum diyorsanız toplam ağırlığınız iki kilograma çıkıyor. Şu formunda taşıması acayip rahat gerçekten. Ben sadece birkaç saat dışarı çıkıyorum ve böyle çok yanımda batarya taşımama, şarj taşımama gerek yok diyorsanız böyle defter kitap gibi götürebiliyorsunuz resmen. Nefis. Notebook. Defter kitap. Benim üniversite kitabım daha ağır gerçekten sanırım. Bunları tartacak bir şeyim yok ama kapışırlar yani, bilmiyorum. Üstelik bu daha kalın. on üç nokta dört inç on altıya on olan ekranın yüz yirmi hertz yenileme hızı mevcut. bir terabayt S S D'si var ve sıvı metal soğutmayla oldukça sessiz bir cihaz. Kütüphanede insanlara uçak simülasyonu yaratmaktan korkmayın. Klavyesi de hafif ve oldukça sessiz.
Bu arada şu arkadaki şeffaf segmentin ne kadar havalı olduğunu söyledim mi? Çok tatlı yapmışlar bunu, ba- bayağı fütüristik. Çok hoş. Ayrıca otuz dakikada U S B C portundan yüzde elliye kadar şarj olabiliyor. Ders aralarında rahatça enerji doldurabilirsiniz. Ürünün mobil G P U'lu veya sadece tablet, laptop formu olarak versiyonları mevcut. Hem detaylarını incelemek hem de size uygun okul laptopunu keşfe çıkmak için aşağıdaki linkten Day One R O G web sitesini ziyaret etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize harika bir eğitim yılı diliyorum. Görüşmek üzere.
Cihazın en büyük artılarından biri kesinlikle böyle sadece bunu ekran formatında alıp böyle kolunuzu kapıp istediğiniz şekilde oynayabilmek. Eğer çok fazla konum ya da kon-, koşul değiştirerek oyun oynayan bir insansanız bu özelliğin ilgisini, ilginizi çekebileceğini düşünüyorum. Ee, eğer çok hardcore bir gamer değilseniz bu ekstra, e, G P U ünitesine de ihtiyacınız olduğunu düşünmüyorum. Ama ben böyle gideceğim, işte G T A bilmem kaçlar, Red Dead Redemption'lar bilmem neler akacağım, en yeni çıkan oyunu oynayacağım diyorsanız o harici ekran kartı hem mobil hem kuvvetli, kuvvetli derken maksimum kuvvetli kalmanızı sağlayabilir diye düşünüyorum. Tabii alışkanlık olarak sürekli kameraya baktığım için bir tık dayak yedim burada. Guilty Gear oynuyorum. Ee, doğru mu okuyorum Guilty Gear bilmiyorum. Ee, meşhur dövüş oyunlarından bir tanesi. Riot'ın dövüş oyunu çıkacak olduğu için biraz dövüş oyunları araştırırken keşfettim bu oyunu ve hoşuma gitti yani. Hem görsel tarzı olarak hem, e, mekanikleri olarak. Ama gelin görün ki burada bir vuruşluk canım kaldı ve ağzımın ortasına yedim yumruğu. Hep size bakarken oldu bunlar. Ki yüzüm görünüyor mu kamerada şu an ondan bile emin değilim. bir bir oldu, şu an dövme ihtimalim var. Benim şöyle şerefsiz bir formatım var. Ben bu, bakın şimdi. Aa, arkama geçmemesi lazım ama benim bunu becerebilmem için. Benim bir şöyle bakın, görüyor musunuz? Böyle minik bir Yunus'um var. Sürekli bu Yunus'la rakibi trolleyip darlayarak oyun oynatmama gaming yapıyorum. Sonra iş son noktaya gelince balinamı çağırıyorum. Ağzının ortasına vurmaya çalışıyorum. Bu sefer olmadı ama canı bayağı az. Bakın, Yunus saldırısı. Yunus saldırısı. Yunus saldırısı. Yunus saldırısı. Blok. Çıpayla vuruş, Yunus saldırısı. Yunus saldırısı. Yunus saldırısı. G G. Dövüş oyunlarında diğer çoğu oyunda olduğum gibi yetenekli olmadığım için, yani diğer çoğu oyunda olduğum gibi derken yeteneksiz çoğu oyunda olmamdan ötürü, bunda da böyle oyunu rahat kazanabileceğim sinir bozucu bir taktik gördüm Donkey'den. Onu uyguluyorum sürekli. Pişman mıyım ya da utanıyor muyum diye soracak olursanız da yanıt kesinlikle hayır.